Kıymetli örgütüm, bugün uzun süren tatlı bir rekabetin son anındayız. Tabii heyecanlıyız, umutluyuz ama asla bir zafer kazanmadık. Hiçbir şeyde kaybetmedik. Burada örgütümüz bize güzel bir mesaj vermişti. İki arkadaşımız da ben ve Süleyman Başkanım çok yakın oylar alarak örgütümüzün huzurunda eşdeğer ve gençlerin her zaman arkasında duran, her zaman farkını gö- gösteren Kartal Örgütü olarak yarından itibaren Süleyman Başkanımla beraber, tüm örgütümüzle beraber, yoldaşlarımızla, dostlarımızla Kartal'ın her sokağında olacağız arkadaşlar. Hepinizi bu saatten sonra sahada gerçek rakiplerimizle çalışmaya davet ediyorum. Bizim rakiplerimiz burası değil arkadaşlar. Bizim rakiplerimiz Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman olanlar, Türkiye Cumhuriyeti'ni talan etmeye çalışanlar ve onlara da en yakın zamanda Kartal'da verdiğimiz cevabı tekrar vereceğiz ve oylarımızı arttıracağız. Süleyman Başkanımla hep beraber olacağım. Çünkü örgütümüz bize bunu emretmiştir. Her zaman beraber karşınızda olacağız. Ve bu süreci iki yılın tamamına yayacağız arkadaşlar. Sağ olun, var olun, beraber olalım, çalışalım ve kazanalım.